Ne yapıyorsunuz?
Şey,
İyi.
Ne yapıyorsunuz kızlar?
iyi bir şey yapmıyoruz.
Bugün kızlar çok bizim kanalımızda. Duru da bize eşlik edecek bugün.
Evet.
Hazal çok güzelmiş mutfak. Bu mutfak kimin mutfağı? Duru'nun mutfağı değil mi? Çok güzel bir mutfağı var Duru'nun.
Evet.
Hı hı.
Hadi birazcık mutfağımızı inceleyelim.
Olur.
Bakayım. Evet, çok güzel.
Tabağımız da var burada.
Hazal hadi arkadaşlara gösterelim neler var. Duru'nun neleri var gösterelim mi?
Ben
Göster bakalım. Aa, çok güzel bir sütlük. Hadi bize bir kahve yapın bakalım. Kahve yapalım.
Evet, yaparız.
Evet. Bana sütlü bir filtre kahve yap. Hadi bakalım. Bak sütlük burada, buraya koyduk.
tamam.
Ben de.
Evet.
Tencerelerimiz yine burada. Bardaklarımız burada. Ve burada çok güzel bir dikiş makinemiz var. Çamaşır makinesi var.
Tost makinesi.
Tost makinemiz var. Tost makinemiz çok güzel. Hatta şöyle yakından gösterelim.
Bir de ev, bir evcil.
Evet bak, aç bak. O Hazal, bundan çok güzel tost olur sanki ha?
Bir de evet bir de evcil tavşanımız var.
Evet, çok güzelmiş Hazal'cığım.
Çok tatlı.
Burada da Cry Baby'simiz var.
Evet.
Mermi de var arkası.
Evet. Bakın arkadaşlar, bulaşıklığımıza bakın. Harika.
Evet.
Çok güzel.
Ama şu an bulaşık yıkamadığımız için onlar var.
Evet.
Sen
Evet.
Siz ütümüzü gördünüz mü? Bakın.
ses çıkıyor.
Evet.
Şimdi kahve
Öyle ses çıkmıyor ki.
Evet, çok güzel. Arkadaşlar şuraya bakın. Bayıldım. Çok güzel bir mutfak fırınımız. Ama fırınımızdan Elsa çıktı. Eyvah. Eyvah, Elsa çıktı fırından.
maalesef.
Ne demek maalesef? Ne yapıyorsun?
Mutfak mı?
Sütlü filtre kahve yapıyorsun değil mi bana?
Evet, bu kahve.
Hadi bakalım, ben de şu bardakta istiyorum. Olur mu? Şu bardakta içeceğim.
Ben de istiyorum.
Tamam mı?
Ben de istiyorum.
Dursun şimdi şurada.
Tamam. Hepimize yap.
Tamam. O zaman anneme bu.
Ben pembe.
Duru'ya bu. Sen, ben pembe istediğim için anneme de bu.
Ben ben pembe istemedim. O pembe istemedim. Ben bu pembe istedim.
Tamam. Fark etmez. Şurada dursun. Anneme
Evet, hadi bakalım.
Ben beyaz.
koyduk.
Şu pembe.
Çok güzel bir çok güzel bir ne yapacağız?
Süt kahve.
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 Hadi ama çok bekledim. Hızlanır mısın lütfen? Hızlan.
Aa, ben niye bunu ocakta
Kahveyi hemen yapar mısın lütfen?
uzatalım.
Yaptın mı? Güzel oldu mu?
Uzatıyorum.
Tamam.
Evet.
Çok güzel olacak.
Şimdi bana getir.
Burada da çok güzel bir saklama kutumuz var. Barbie'li saklama kutumuz mutfağımızda. Çok güzel erzaklarımızı koyduk oraya.
Burası da şey dolu.
Değil mi Hazal?
Hı hı.
Harika.
Burası makineli.
Mermi kahvesi hazır.
Mermi kahvesi hazır.
Annemin, annemin kahvesi.
Burası da şey. Burası da böyle
Duru'nun kahvesi.
İçtim ben de.
b b b.
Bana kalmadı.
Çok güzel bir kahve oldu Hazal'cığım. Teşekkür ederim.
Çok bulaşık. Şimdi bu bulaşık.
Tüm bulaşıkları yıka bakalım.
Bulaşık deterjanımız.
Hı hı.
Şöyle de yazıyor. Açalım.
Yıkıyor musun Hazal?
Evet, şöyle koyalım.
Evet, bulaşıkla. Bence şuraya koyabilirsin.
Hı hı.
Şöyle durabilir.
Evet. Şu benim evde evdeki bardaklar, evdeki bardaklarımıza benziyor.
Bakayım nasıl yıkıyorsun. Güzel mi yıkıyorsun? Hmm, mis gibi oldu. Evet. Harika. Kapat bakalım. Çok güzel. Şöyle koyalım.
Hmm. Saçım.
Ama ne kadar yavaşsın Hazal. Çok yavaş yıkıyorsun bence. Çok güzel.
Evet.
Evet.
Şimdi ne yapalım?
On
Şimdi bakalım dolabımızda ne var?
Dolabımızda ne var? Aha, karpuz var.
Evet.
Bir sürü meyve var. Hadi bize meyve koy bakalım.
Kavun mu?
Kavurma.
Kavun.
Hadi bize meyve koy.
Kavun. Ne burada var? Limon.
Tüm meyveler
Kavurma.
Oo.
burada.
Limon. Ah. Limonumuz da burada.
O zaman sırada meyve tabağı hazırlama var. Ona geçelim.
Evet.
Ama